Hadi amca şu meseleyi al.
Ya ben dinleneceğim arkadaş ya. Ya eliniz ayağınızı öpeyim ya.
Baba.
Ben çok hastayım ya.
Şşt. Abi sen çekim yapma şimdi. Bunu çekip de televizyonda falan yayacaksan yani çek, çekim yapma.
Ya kaç saattir burada ne sen gidemezsin gelemezsin. Ne oldu?
Ben buna izin vermiyorum ha. Çekme abicim. Sen, sen niye çekiyorsun ki?
Tamam, sıkıntı yok.
Amca buyurun.
Ya çeksin elleme, ne yapacaksın?
Abicim sen niye çekiyorsun? Çekim yapmasın ya.
Ya bırak seni çekeyim seni.
Siz beyefendi, e, babanızın nakil aracını alın, beraber gidelim.
Allah Allah.
Tamam. Siz de gelin.
Bu ne arkadaş, ben hayat...
Siz de gelin. Orada şey yapın.
Bu ne ya, ben de hayatım e, ne oldu, ben
Baba.
Amcam alalım da.
burada sabahtan beri adamlıktan çıktım ya.
Ya.
Bize yok ya, ben de ha kol çıktı diye.
Bugün gitti. Bilmiyorum çıktı ha.
Ya, ya, ya şey ne arasın ya?
Kaç gün oldu bilmiyorum yani. on beş gündür yemek yediği içmiyor yani.
Rıza.
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Ulan Kırıkkale'den geliyorum ben, Kırıkkale'den de. Şimdi geri bizi şeye götürüyorlar, rapor alırlar ya burada rapor.
Abi biz de senin de bir taksine de o kağıt alıp size getirse olmaz mı?
Ya bir yere gitmiyorum, geri köye geliyorum köye.
Siz gelin ya.
Valizleri durabilir orada. İstediğin arabaya da koyabiliriz valizleri de.
Ha?
Arabaya koyayım arabaya.
Arabaya da koyabiliriz istersen.
Arabaya koyup belki taksi arkadaş geri gelmemiz gerekiyor.
Ulan efendi kurban olayım, elinize ayağınızı öpeyim ya ben.
Ya abi de gelecek.
Ben adamlıktan çıktım ben şuradan, şuna bak dinlenemiyorum da.
Ya abi de bizim bir şey.
Buraya yatamadım da yatamıyorum da ya.
Abi de bizim bir şey yok.
Sizin gibi değerli insanlara ben şimdi burada kalkıp da şey yapmak istemiyorum ya.
Biz de sizler için çalışıyoruz. Hacı abi sen de değerli olduğun için. Sizin için çalışıyoruz.
Ya bak hele efendi. Bu kadar uzun uzadıya, bu kadar, bu kadar, anladım da, bu kadar Kırıkkale'den gelmek mesele mi buraya ya?
Ama sen pozitif. Bak Covid'lisin sen ama. Tamam. Bir başkasına bulaştırsan ne olacak? Buyur hacı amca. Biz de senin için çabalıyoruz hacı amca.
Sen gel de baba.
Gel.
Elin adamını da şey yaptık ya. Şuna bak, arabasını tuttuk. Ee, ne yaparsan yap.
Buyur hacı amca. Yolda mı aramışlar babanızı Covid olduğunuzu?
Ya biz burada jandarma çevirince
Ben ayakta
Maskeni tak.
bir şu yana gidiyorum, bu yana gidiyorum ya. Doğru dürüst. Şey yapamıyorum ki. Ayakta duramıyorum. Of.
Yaslan rahat otur hocam.
ben annem telefonu babam hastaneye gitti falan filan.
Beyefendi zaten biz sizde temaslı yazdıracağız, bilginiz olsun.
Neden?
Covid'li e, şahısla bir arada bulunduğu için kapalı ortamda nereden baksan en az yarım saat içinde beraber kaldınız.
Pencere açıktı ya. Pencere açıktı yani.
Bu da sizin bu da sizin e, bu hastalıktan e, Allah muhafaza kapmanıza sebep olabilir.
Camlar, camlar açıktı, maskem vardı, aşılarım tamam.
Camlar açık olsa da kapalı alandasınız ya.
İki aşım da tamam.
Şimdi evet, yani aşılı olsa hastalık kapma riskimiz var. Aldığımız talimat gereği bunu yapmak zorundayız, bilginiz olsun.
Ne yapacağız peki?
Biz sizi temaslı yazdıracağız.
Temaslı yapacağım. Ben on dört, on dörtünü, on dörtünü evde yatacağım.
Temaslı yazdırdığım zaman da siz tabii siz de karantinada kalmanız gerekiyor. Efendim?
Yazdırma, temas yazdırma çünkü abinin bir suçu yok orada.
Şimdi şöyle.
Ha bizim de bir şeyimiz yoktu, bilgimiz yoktu. Yani şimdi ada abi ekmeğinden olmasın burada abi.
Şimdi haklısın.
Hayır.
Siz haklı mı?
Talimat böyle. İyi iyi güvenlik önlemimiz. Abime sonra işte
İnşallah.
Abi o da bizden. Arkadaşlar.
Sen abi ne ne demek ya?
Ben yolcuyum tabii. Ne bir sürü oldu ama.